Ve turun son durağı olan Hatay'dayız. Şimdi Hatay'da yemeğe kahvaltıyla başlıyoruz. Sultan Kahvaltı. Sultan Kahvaltı'da yöresel lezzetlerle kahvaltı yapacağız. Kahvaltı sofrası kuruldu. Şimdi bayağı bir çeşit var. Hemen saymaya başlıyorum. Biberli ekmek, külçe, anasonlu ve ıspanaklı. Burada zeytin salatası var. Reçel çeşitleri var. İncir reçeli ve neydi? Turunç reçeli. Zeytin, peynir çeşitleri, zahter salatası, taze çökelek salatası, peynirli yumurta. Burada da sülk var, peynir çeşidi. Bir de kızartılmış peynir var.
Humus var.
Ha, bir de son olarak humus. Ve tuzlu yoğurt. Bitmiyor. <laughs> Say say bitmiyor. Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Afiyet olsun. Kahvaltıdan sonraki durağımız Hatay Arkeoloji Müzesi. Bu müze 2014 yılında kuruldu. Antik tarihin birçok dönemine ait eserler burada sergileniyor. Hatay Arkeoloji Müzesi aynı zamanda dünyanın en büyük mozaik müzesi unvanına sahip.
Çok gezdik. Biraz yemek yiyelim. UNESCO Hatay Gastronomi Evi'nde yöresel yemekleri yiyeceğiz şimdi. Bakalım oraya doğru gidiyoruz. Yemeklerimiz geldi. Şimdi şöyle bir meze tabağı var. Burada ne var? Tarator, biber yoğurtlama, cevizli biber, humus, patlıcanlı yoğurt ve baba ganoush var. Şurada kısır var. Burada ıspanak üzerinde fellah köfte, bulgurlu etli bir şey. Ve toz zahterli zeytinyağı. Karadut şurubu var burada. Ve ortaya da bir tane belen tava söyledik. Şöyle aslında bir nevi et güveci. Hadi başlayalım. Afiyet olsun. Hatay deyince akla gelen yemeklerin en başında kağıt kebabı ve tepsi kebabı. Bunları en sona bıraktık. Şimdi bunun için Pöç kasabına geldik. Kebaplarımız geldi. Şu kağıt kebabı, bu da tepsi kebabı. Malzemeler ve yapılışı çok yakın, hatta aynı gibi. Sadece tepsi kebabına salça konuyor. Biraz daha sulu oluyor. Kağıt kebabı kendi yağıyla pişiyor. Afiyet olsun.
Kebapların üzerine şimdi tatlı için Affan kahvesine gidiyoruz. Orada haytalı yiyeceğiz. Haytalı Adana'daki bici biciye benziyor ama tam olarak bici bici değil. Ne olduğunu orada görürüz. Evet, haytalı geldi. Bunun bici biciden farkı nişastası, mısır nişastası ve süt kullanılarak yapılıyor. Bici bicideki buz, meyve parçaları ve pudra şeker yok. Onun yerine dondurma var. Ve gül suyu yine aynı. Şöyle de içindeki nişastayı da gösterelim. Hadi yiyelim. Ve turun son gününden, İskenderun'dan selamlar. Bugün turu İskenderun'da bitiriyoruz. İskenderun'un dönerini yiyeceğiz. Ve dün Hatay'da yiyemediğimiz künefeyi burada yiyeceğiz. Ondan sonra kapanış. Döneri kanatla da yiyoruz. İskenderun döneri et veya tavuk olabiliyor. Önemli kısmı şu. Ekmeği kebap ekmeğinden, pardon lavaştan farklı olarak kebap ekmeği ısıtılmış, biraz çıtır. Bol malzeme, zerzevat ve özel bir sos. Hatta sosundan ayrıca da geliyor. Yerken ekleyebiliyoruz. Afiyet olsun. Ve Petek Pastanesi künefe için buradayız. Ve turun son lezzeti geldi. Künefemiz. Künefenin yanında dondurma ve çay. O zaman son defa afiyet olsun. Ve turun sonuna geldik. Hatay İskenderun'dan turu kapatıyoruz.
Güzel bir tur oldu. Bol bol yedik. Hatta saydık yediklerimizi. 6 gün, 4 şehir, 25 mekan, 60 civarı lezzet denemişiz. Gayet başarılı. Yalnız şunu fark ettik. Bu 4 şehir için 6 gün yetersiz. En az her biri için en az 2-3 gün ayrılabilirmiş. Daha çok fazla şey var. Yiyip içilecek, gezilip görülecek. 6 güne sığdırabildiğimiz kadarını sığdırdık. Sizlerle de paylaşmak istedik. Kapanışı da İskenderun sahilden yapıyoruz. Nasıl gençler, yorumlar?
Çok iyiydi.
Çok güzel. Sayılar çok daha fazla şey ifade etti bize. Çok fazla şey denedik ama çok dolu dolu bir 6 gün oldu. Her şey için teşekkürler.
Çok güzel bir kapanış oldu bizim için. Umarım görüşürüz bir dahaki sefere.
O zaman bir sonraki turumuzda
Görüşmek üzere.
<laughs> görüşmek üzere. Teşekkürler.